Merhaba değerli arkadaşlar, ben uzman klinik psikolog İdris Gündüzalp, arenberg Psikoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle futbol neden bu kadar çok seviliyor, bunun altında yatan psikolojik nedenler nelerdir, bunları anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Futbolla ilginiz olsun ya da olmasın, futbolun dünya üzerinde en çok oynanan spor olduğunu, en çok konuşulan konu olduğunu, en çok insanların üzerinde düşündüğü, tartıştığı, izlemeye gittiği, bununla ilgili popüler insanların olduğu, futbolcuların, yıldızların olduğu bir sistem olduğunu bilirsiniz. Peki futbolu bu kadar özel yapan nedir? Futbolu bu kadar özel yapan psikolojik gerçekler nelerdir? Bu oyunun psikolojik yanı nedir? Bizim hayatımızda neden bu kadar çok etkilidir? Belki bu videoyu izliyorsanız psikolojinizle ilgili herhangi bir konuya ilginiz olabilir ancak futbola hiç ilginiz olmayabilir. Ama burada şunu unutmayın. Biz burada futbolu anlatırken bunun altındaki yatan psikolojik gerçekler, dünyada global olan, insanları etkileyen tüm olaylar, tüm durumlar ve tüm sporlar için geçerlidir. O yüzden konunun ayrıntılarında sizi boğmadan futbol gibi bir oyunun psikolojik olarak bu kadar sevilmesinin arkasında yatan temel gerçeklerden bahsedeceğim. Futbolun bu kadar çok sevilmesinin altında yatan psikolojik temellerden en birincisi futbolun evrensel bir dil olması. Şimdi arkadaşlar, dünyanın neresine giderseniz gidin. İsterseniz Amazonlardaki balta girmemiş ormanlara, isterseniz Afrika'ya, ister Arabistan çöllerine, isterseniz Avrupa'nın göbeğine, nereye giderseniz gidin, futbol aynı sistemle, aynı kurallarla ve aynı düzende oynanır. Peki bu neden önemlidir? Dünyada evrensel olan, dünyanın her yerinde geçerli olan tüm uygulamalar ve tüm gerçekler her zaman kişiler için daha kıymetli, daha ulaşılabilir ve daha değerlidir. Peki bunun altındaki yatan psikolojik neden nedir? Bunun altındaki yatan temel psikolojik neden arkadaşlar ait olma hissidir. Çünkü neden? İnsan herhangi bir yere ait olduğunda, kendisini bir yere ait hissettiğinde o zaman kendisinden çok daha güçlü bir olayın, kendisinden çok daha güçlü bir topluluğun, kendisinden çok daha kıymetli bir varlığın bir parçası hisseder kendini. Bu ait olma hissi de insan psikolojisinde onun kendisini daha iyi bir yere konumlandırmasını, daha iyi hissetmesini, daha güçlü ve daha özgüvenli hissetmesini sağlar. Zira bu konuda Michigan Üniversitesi'nde iki bin on bir yılında yapılan bir araştırma göstermiştir ki kişileri bireyler ve takımlar olarak ayırdıklarında birey olarak insanın hissettiği özgüvenle bir takımın içinde, bir topluluğun içinde, o topluluğun bir parçası olarak hissettiği özgüven arasında yüzde kırk beşe yakın bir fark ortaya çıkmıştır. Bu fark da bize göstermiştir ki kişi ait olma duygusunu yaşadığında, o topluluğun heyecanına ortak olduğunda, onun başarısına ortak olduğunda kendisinden çok daha büyük bir yere geliyor. Psikolojik olarak çok daha mutlu, çok daha keyifli ve çok daha özgüvenli bir insan haline geliyor. O yüzden dünyanın her yerinde geçerli olan bu evrensel spor İnsanlara psikolojik olarak ait olma duygularını destekliyor ve onlara evrensel bir dil vererek evrensel bir topluluğun bir parçası haline getirip onları güçlü, özgüvenli ve mutlu kılıyor. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzerine dopamin bizim en temel hormonlarımızdan biridir. İşte futboldaki o heyecan, o gol atma duygusu, o sevinç, o topluluk halinde hareket etme, o aksiyon hali beynimizdeki dopamin mekanizmasını tetiklemekte. Beynimiz o golle, o heyecanla, o sürükleyişle dopamin salgılamaya başlamakta. O salgılanan dopamin ise mutluluğumuzu tetiklerken mutluluk oranımızdaki artış bizi bu mutluluk hissine bağımlı hale getirmektedir. O yüzden sevdiğimiz futbol takımının her seferinde kazanarak bizim o istediğimiz o dopamin etkisini daha fazla yaratmasını isteriz. Daha fazla başarı, daha fazla mutluluk ve yine daha fazla başarı ve yine daha fazla mutlulukla beraber bu bağımlılığa kapılır ve bu dopamin etkisi sebebiyle futbolu her zaman çok severiz. Yine futbolun altındaki psikolojik gerçekleri beynimizden örneklendirebiliriz. Şimdi vücudumuzda kortizol hormonu var biliyorsunuz. Stres sürecinde salgılanan. Futbol insanların kaygılarını azaltan ve pozitif duygular yaşamalarını sağlayan bir etkinliktir. Bu etkinlik sırasında vücudumuza kortizol hormonunun daha az salgılandığı, daha dengeli olduğu ve bununla beraber o maç anında, o futbol anında bu psikolojik kaçışla beraber stresten uzaklaştığımız, daha dengeli ve rahatlayan bir yapıda olduğumuz gerçeği ortaya çıkmıştır. Zira bununla ilgili İngiltere'deki Leeds Üniversitesi yaptığı bir çalışmada kişilerin futbol maçı izlerken, futbol maçı izlemeye giderken ve o anda stres seviyelerinin daha dengeli olduğunu, psikolojik olarak daha rahatlamış olduklarını bulmuşlardır. Tabi her maç yenilen bir futbol takımını tutmuyorsanız. Bugün futbolun psikolojik gerçeklerini anlatıyorsak bunun aynı zamanda fizyolojik köken olduğu kadar geleneksel yani sosyokültürel sosyal psikoloji açısından da gerekçeleri vardır. Sosyal psikologlar futbolla ilgili, futbola olan sevgimizle ilgili sosyal kimlik teorisini ifade etmişlerdir. Bu sosyal kimlik teorisine göre biz bulunduğumuz ortamda bulunduğumuz insanları, sevdiğimiz insanların tuttukları futbol takımlarını tutar, onların giydiği renkleri giyer, onlar gibi maçlara gider, onlar gibi tribünlerde bağırır, onlar gibi sosyal çevremizi oluştururuz. Yani bir gelenek haline gelir. Sosyal öğrenme kuramı der ki, İnsanlar etrafında bulundukları yapının bir parçası haline gelerek, o kültürün bir parçası haline gelerek o kültürün içerisindeki temel değişmez taşlardan biri olduklarını hissederler ve bu da onları güçlü kılar, ait kılar. Bu güçlü ve ait olma hissi de kişilerin futbola duydukları tutkuyla birleşir ve bir takımı tuttuklarında o tuttukları takıma duydukları tutkulu sevgi beraberinde o takımın kazanmasıyla kazanmış olmak, kaybetmesiyle kaybetmiş olmak, onunla ilgili herhangi bir şekilde haklı ya da haksız bir uygulama olduğunda da buna tepki vermek şeklinde kendini gösterir. İşte burada o sosyal kimliğin parçası olmak kişilerin hayatında önemli bir noktada olduğu için genellikle insanlar seçtikleri futbol takımlarını mümkün mertebe asla ama asla değiştirmezler. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere futbolun değişik bir açıdan bakmanızı sağlamak için Futbol sevgimizin altındaki psikolojik gerçekleri kısa, öz ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım edindiğiniz bilgilerinizi beğenmişsinizdir. Futbolun sadece bir futbol olmadığını, futbolun sadece bir topun peşinde koşan yirmi iki insan olmadığını, futbolun kendi içerisinde hem fizyolojimizi, hem sosyal hayatımızı, hem psikolojimizi, hem de içinde bulunduğumuz toplumdaki statümüzü değiştiren, bu değişikliklerle beraber hayatımıza olumlu ya da olumsuz bir sürü değer katan bir mekanizma olduğunu unutmayalım. Futbol sadece futbol değildir derken psikolojimiz üzerindeki olumlu ya da olumsuz etkilerini de göz ardı etmeyelim. Futbolun üzerimizdeki olumlu ya da olumsuz etkilerini göz ardı etmezken nihayetinde futbolun bir eğlence aracı olduğunu unutmamalı. Futbol sebebiyle kendimize veya etrafımızdaki hiçbir insana zarar vermememiz gerektiğini bilmeli. Psikolojik olarak bizden daha kıymetli olmayan bir uğraş olduğunu ifade etmeli ve bununla beraber futbol sevgimizle fanatikliği, şiddeti ve olumsuz davranışları eşleştirmemeliyiz. Eğer futbolu seviyorsak oradaki mücadeleyi, etkinliği, sosyal ve kültürel çalışmaları, ait olduğumuz grubun kendi içerisindeki felsefesine dikkat edelim ve bununla beraber futbolu her zaman bir centilmenlik aracı, bir spor aracı, bir etkileşim aracı ve dünyaya açılan olumlu bir kapı olarak görelim. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün de size futbol sevgimizin altında yatan psikolojik gerçekleri anlatmaya çalıştım. Videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yaparak görüşlerinizi benimle paylaşmanızı, abone değilseniz de kanala abone olmanızı çok rica ediyorum. Sizin desteğiniz olmadan daha fazla kitlelere ulaşmam mümkün değil. O yüzden eğer siz de burada yaptığımız çalışmaları beğeniyorsanız, bu beğendiğiniz çalışmaların da daha fazla insana yayılmasını istiyorsanız ve aynı zamanda bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.